Merhaba Asya Hanım, ben Simge Beyza Güvercin. İlk olarak size nasıl olduğunuzu sormakla başlayayım. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bizimle yapmak istediğiniz röportajınız için de teşekkür ederiz. Eğer hazırsanız ben size yavaştan sorularımı sormaya başlayayım.
Tabii ki başlayabiliriz.
Birinci sorumuza başlıyorum. Milletvekili adayı olmaya nasıl karar verdiniz? Sizi bu sürece iten motivasyon neydi?
Aslında benim milletvekilliği sürecine girişim biraz hızlı oldu. Bundan öncesinde aslında üniversitede bir öğrenci olarak başlama planım yoktu aslında. Üniversitedeyken öğrencilik hayatı bir yandan, normal yürüttüğümüz hayat bir yandan siyaset çok zorlu bir süreç oluyor bizim için. Ama ben tam Mart ayında Dış Politika İnisiyatifi Genç Kadınlar ve Türkiye Avrupa Vakfı Hollanda Büyükelçiliği'nin Dış Politikada Genç Kadınlar projesine katıldım. Bu eğitim süresince aslında neden siyasette olmalıyım sorusunu o zamanlar sormaya başlamıştım. Arkasına biraz bir araştırma yapmak istedim. Yani biz kadınlar aslında siyasal karar alma mekanizmalarıyla ne kadar aktifiz görmek istedim. Ve senaryo hiç hoşuma gitmedi. Çünkü yani kadınların seçilebilir sıralardan aday olmaması, kendi bölgemizde en azından il bazında baktığımızda katılımın olduğunu gözlemledim ve dedim ki o zaman ben bir farklılık yapabilirim. Genç bir kadın olarak, bir siyaset bilimi öğrencisi olarak zaten kendi yürütmüş olduğum Asya siyaset platformunda da gençlere aslında bir nevi rol modellik üstlenerek bu işi yapıyordum dedim. Ve bir risk altına girdim ve adaylık kararı aldım. Çok zorlu bir süreç oldu aslında. Aileyle konuşmak, işte hani bir yandan fakülte birinciliği, dereceler, üniversite aksayacak. Bir de final haftası, vize haftasına gelen bir süreç de oldu. Ama dedim ki bunu yapmalıyım dedim ve bir gün tam böyle düşündüğüm esnada karar verdim. Ve açıklarken de adaylığımı bir gecede aldığım ansızın kararla diye de <laughs> paylaşım yapmıştım ama o da çok gündem olmuştu. Bir nevi aslında araştırmaya, sonrasında bir sorgulamaya dayanan bir sürece dayanıyor adaylığım.
Peki cevaplarınız içinde bir kadın olmanızın aslında size getirdiği birkaç problem olduğunu fark ettim. O zaman size şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Seçim sürecinde genç kadın aday olarak yaşadığınız sorunlar nelerdi? Lütfen biraz bize bundan bahsedin.
Tabii ki. Öncelikle genç bir kadın olarak siyasette olmak aslında bir nevi pek çok eleştiri beraberinde getiriyor. Çünkü insanlar nedense siyasetin yaşlıların yapması gereken bir atasporuymuş gibi görüyor ve hem kadın olmak, çünkü siyasette aslında erkek hegemonyası biraz daha hakim olduğu için, rüzgar daha çok orta yaşlı sınıfına doğru estiği için aslında genç kadınların siyasette olması birazcık tabii ki tartışılabilir bir konu oluyor. Benim en çok aslında yaşadığım zorluklardan birisi bu süreçte hem genç olmam hem kadın olmam oldu ve aldığım eleştiriler de aslında buna yönelikti.
Çünkü nedense bizim jenerasyonun pek çok da bu ciddi işlerde olmaması gerektiğini savunan ciddi bir seçmen kitlesi var. Çok fazla eleştiriye maruz kalmanın bir diğer verdiği nokta da ne yazık ki partileşmenin aşırı yoğunlaştığını ve ideolojik çatışmalardan kaynaklı aslında bir kültür çatışması da var. Bu kültür çatışması aslında gençlerin siyasete girmesini zaten zorlaştırıyor ve bir kadın olarak aslında giyiminizden tutun her şeyinize kadar eleştiriye tabi tutuluyorsunuz ve bir erkeğin maruz kalabileceği şiddete oranla baktığınız zaman bir kadının saçının bile gündem olabildiği bir atmosferde siz kendi varlığınızı korumaya çalışıyorsunuz. Orada bir rekabet etmeye çalışıyorsunuz. Konu eleştiri olduğu zaman çok da karşı tarafın ne hissettiğini önemseyen bir toplum değiliz. Ağzımıza geldiği gibi eleştiriyoruz. O yüzden genç bir kadın olarak siyasette var olma süreci çok sancılı bir süreç. Ama gerçekten de bir gencin alması gereken risk olduğunu söyleyebilirim yani.
Anladım. Peki adaylık sürecinizde gördük yaşadığınız zorlukları. Peki siz bu zorlukların üstesinden nasıl gelmeyi başardınız?
Öncelikli olarak ben biraz daha nasıl desem eleştirilere açık bir kişiyim ve bana karşı yapılan eleştirileri de olabildiğince okumaya, bakmaya özen gösteririm ki oradaki açığımı kapatmak için. Bazı eleştiriler yani aşırı derecede kırıcı oldu bana karşı ve cidden kalbimin kırıldığı da olmuştu. Benim annem rahmetli oldu ve o AK Parti tarafından bir siyaset yürütmüştü. Oradan bile eleştirilere maruz kalmıştım. İşte kemiklerini sızlatıyorsun gibisinden. Ve bunun için aslında duygusal dayanıklılığımı arttırmayı tercih ettim. Yani insanların ne söylediğine bakmaktan ziyade aslında kendi yolumda, kendi inandığım doğrular çerçevesinde ve aldığım siyasal etiğin denkleminden çıkmadan bir siyasal kariyer yürütme planı aslında. Ve bu süreci de bu şekilde yönettim. Tamamen duygusal dayanıklılık, güçlü bir psikoloji ve ne konuştuğundan, ne okuduğundan ve ne yapacağından emin olarak yürümekle aslında bu süreci atlattım.
Peki bir sonraki sorumuzla devam ediyorum. Seçim kampanyanızda halka hangi mesajları vermek istediniz? Sizce halk bu mesajlara nasıl tepki verdi?
Şimdi öncelikle benim zaten siyasal sürece katılma noktasındaki en temel motivasyonum genç kadınların siyasal katılımını arttırmaktı. Motivasyonumun temeli de aslında bir nevi kadınların siyasal katılımını teşvik etmek ve bunun için aslında nasıl bir çalışma yapılabilir? Kadınların özellikle Anadolu'dan Doğu Anadolu bölgesine kadar giden süreçteki kadınların karar alma mekanizmalarında etkinliğini arttırma hususunda neler yapılabilir? Buna dayanıyordu özünde. Toplumsal cinsiyet eşitliğine dayanan bir temel aslında. Bir nevi aslında çalışma alanım savunma sanayi ve güvenlik çalışıyorum. Burada da mecliste aslında savunma politikaları, bir devletin ulusal güvenliğini sağlanması konusunda dış politika ilişkileri gibi konular biraz daha aslında uzmanlık alanına dayanan bir kampanya yürütmeye özen gösterdim. Güncel problemler. O dönem biliyorsunuz ki zaten bugün de 6 Şubat. O zaman da depremin etkilerini de hala çok derinden hissettiğimiz bir süreçti. Neler yapılabilir? Dayanıklı kentler nasıl oluşturulabilir? Bu gibi doğal afetlerle aslında halkımızın refah oranını nasıl arttırabiliriz? Bunlar aslında öne çıkaran toplumsal sorunları gündeme getirmekti. Ama ne yazık ki bizde şöyle bir sorun var. Halk evet dinlemek istiyor. Seni gerçekten onun da yarası var. Çünkü ortak paydada buluşuyoruz. Çünkü hepimizin acısı ortak. Yani onun da canını yakan noktalar var. Sizin de canınızı yakan noktalar var. Ama ne yazık ki bu biraz daha aslında seçmen kitlelerinin oy verme davranışıyla da alakalı. Eğer öğrenilmiş bir gerçeklik varsa toplumda bunun çok fazla sorgulandığını ne yazık ki görmüyoruz. Daha çok eleştirel bakmayı bilmiyoruz ne yazık ki ve siyasal süreçte özellikle partileşmenin, ideolojik kutuplaşmanın çok olduğu ülkelerde, bizim ülkemizde de siyasal kutuplaşma, ideolojik çatışmalar çok yüksek. Farklı bir partiden aday olduğunuzda ve bulunduğunuz ildeki seçmenler de düzenli aralıklarla her 5 yılda bir yapılan seçimlerde tek parti o bölgede iktidarsa aslında biraz daha zor oluyor sizin muhalefet kanadında düşüncelerinizi ifade etmeniz, onlarla aynı görüşü paylaşmanız. Çünkü şu şekilde bakıyorlar doğal olarak. Biz memnunuz ve karşı düşünceye açık değiliz. Bu aslında bir nevi sizin verebileceğiniz şeyin alınmamasına da sebebiyet verebiliyor. Bir alma verme dengesi ciddi anlamda sağlanamayabiliyor. O yüzden yaşanılan temel sorun aslında biz dinlemeyi bilmiyoruz. Ne yazık ki karşımızdaki insanın düşünceleri bize ne kadar zor gelirse gelsin. İşte bazı düşünceler vardır, tahammül edemezsiniz. Hemen o masayı terk etmek istersiniz. Aslında biz siyaset bilimciler bunun için yetiştiriliyoruz. Yani en tahammül edilemeyecek düşünceyi bile tahammül edebilme düzeyine gelmek. Ama ne yazık ki öyle olmuyor. Biz bunu yapabilsek de herkes bunu aslında sıcak karşılamıyor. Çünkü bazı dokunulmaması gereken noktalar vardır. Ve siyasi liderler de bu konuda hiç geri durmuyorlar. O damara basmak <laughs> konusunda gerçekten. O yüzden kutuplaşma yaşanılabiliyor toplumda. Ve öğrenilmiş gerçeklikle mücadele etmek istemeyen ve şu anki konumundan memnun olan seçmen kitlesinin oy verme davranışını etkilemek çok zor. O yüzden genç seçmen tabanında daha öğrenmeye açık, eleştiriye açık ve fikrini değiştirme konusunda daha ılımlı olabilen genç seçmenlere hitap etmek bir nevi daha kolay olabiliyor o yüzden.
Peki az önce cümlelerinizde dediniz ki seçmenlerden bahsettiniz ve yaşadığınız bazı problemlerden, zorluklardan bahsettiniz. Peki şimdi size soruyorum. Seçim süreci boyunca seçmenlerle birebir iletişim kurarken en çok hangi sorunların öne çıktığını gözlemlediniz?
Ben milletvekili genel seçiminde Kayseri bazında aslında sorumluydum ama aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı kampanyası için de aynı zamanda başkentteydim de. Ve bu süreçte işte örneğin pazara gittiğimizde de aynı muhabbet ya da lüks bir AVM'ye gittiğinizde ya da herhangi bir durakta beklediğinizde insanların ortak bir sorunu var. Bizim İktisadi bilimde tüketici fiyatları endeksleri dediğimiz, halk dilinde de enflasyon diye sıklıkla gündeme getirdiğimiz bir konu. İnsanların alım gücü ciddi anlamda düşmüştü seçim sürecinde ve enflasyonla mücadelede de ciddi anlamda eleştiriler çok yüksekti. Artık marketten aldığımız her şeyin fiyatına bakmak bile artık canımızı yakan bir konu olmuştu bir nevi. Çünkü insanlar karın tokluğuna yaşıyorlardı ve bu en çok alınan eleştirilerden birisi aslında. Yani seçmen ilk şunu soruyor: Ekonomiyi düzeltmek için ne yapacaksınız? Eğer parti buna karşı tarafı tatmin edici bir cevap vermiyorsa zaten oy kaybediyor. İkincisi zaten dediğim gibi 2023 seçiminin deprem sonrası seçime denk gelmesi muhabbetleri aslında bir nevi. Şunu da gündeme getirdi. Biz bu şekilde ne kadar yaşayacağız? Yani zaten ortada ciddi bir kayıp var. Bunlar nasıl maksimize edilecek? Biz bunları nasıl düzelteceğiz? Gibisinden soruları da gündeme getirdi. Ama genel baktığımızda birincisi ekonomik problemler, ikincisi sosyal ve refah oranındaki problemler, üçüncüsü eğitimde yaşanan göçler ne yazık ki şu an 2024 yılının açıklanan verilerinde en çok göçü eğitimden yana veriyoruz ve gençlerimiz, dinamik beyinlerimiz şu an göç ediyorlar. O yüzden bu sorular çok fazla gündeme geliyor. Toplumsal refah oranı dediğim gibi şu an insanlar karın tokluğuna yaşıyorlar. Bunun da oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Ve şu anda da hala hazırda problemlerimiz ortak. Yani aslında herkesin her zaman yakındığı gündelik şeyler.
Teşekkür ederim. Peki aday olduğunuz dönemde başarmayı hedeflediğiniz en önemli politikalar neydi?
Benim ilk olarak HPV aşısı, rahim ağzı kanseri gibi kadın hastalıklarına yönelik aslında bir farkındalık geliştirmekti. Çünkü HPV aşısı Avrupa ülkelerinde ücretsizken Türkiye'de bir dozunun fiyatı 3000 lira gibi bir fiyattan başlıyor ve aslında hiç imkanı olmayan genç kızların umumi lavabolardan mikrop kapabilme ihtimali de çok yüksek olabiliyor gibi aslında bir nevi kadın sağlığının aslında dünyadaki değerle aynı değere gelmesine vurgu yapmaktı.
İkincisi ise yine toplumsal cinsiyet konusunda TBMM'de biliyorsunuz Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu var. Bu komisyonun etkinliği ne oranda ve gerçekten bu fırsat eşitliği sağlanabiliyor mu? Bunun üzerine denetimlerin yapılması, kanun tekliflerinin incelenmesi, milletvekillerinin etkinliğinin ölçülmesi gibi. Bir diğeri ise özellikle benim her zaman hayalim olan en ulaşılmayan köy ve kasabalardaki kız çocuklarına ulaşarak onların aslında hayallerine dokunmak, hayatlarına dokunmak ve gelecekte ne olmak istiyorlarsa aslında onlara o kolaylığı sağlayabilmek. Tabii ki bu genç kadın, genç kızdan ziyade aslında hiç ulaşamayacağımız yerlerdeki insanlara ulaşmak, bir nevi çocukların kalbine dokunmak. Çünkü bilinçli bir nesil yetiştirmemiz gerekiyor ve gelecek nesil bizim için oldukça önemli. Eğitim oldukça önemli. Eğitimin henüz tam anlamıyla dijital boyutta ulaşamadığı bazı bölgelerimiz var. Özellikle Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde terörle mücadele edilen bölgelerde ve ulaşamadığımız, internetin gitmediği bölgelerdeki o gençlere, o çocuklara aslında ulaşabilmek de bir nevi. Siyasal anlamda baktığımız zaman da uzmanlık alanım gereğince de terörle mücadele ve güvenlik alanına yönelik politikalar, ama bu konu şu an açarsam çok derin bir konu olur ama yüzeysel anlamda bu şekilde söyleyebilirim.
Teşekkür ederim. Seçim sonucunda istediğiniz hedefe ulaşamadığınız zaman nasıl hissettiniz ve bu durum gelecekteki planlarınızı nasıl etkiledi?
Aslında ben bunu bir başarısız süreç olarak değerlendirmiyorum. Çünkü benim nihai hedefim aslında ulaşabildiğim bir kişi bile varsa ona ulaşabilmekti. Ve ben siyasal seçim kampanyamı bitirdikten sonra şunu gördüm. Ciddi anlamda siyasi kariyerde çok iyi bir yere gelmiş bir siyasi liderden bile daha iyi bir sosyal medya kampanyası yürüttük. Çünkü işi ehline bırakmak diye bir kavram var siyaset biliminde. Sosyal medya işini ben değil bir sosyal medyacıma yaptırdım. Ben konuştum bir politikacı olarak, o bunu yaptı. Mesela çok güzel bir seçim kampanyası süreci yürüttük. Ve ulaşabildiğim herkese ulaşmayı aslında bir nevi başardım gibi oldu. Ve sonrasında bana çok güzel dönüşler oldu. Özellikle kadın arkadaşlarım bana umut oldunuz Asya Hanım, biz de bir sonraki seçimde şansımızı denemek istiyoruz. Çünkü korkuyorduk dediler. Ve ben o yüzden bu süreci bir başarısızlık olarak değerlendirmiyorum ama genel anlamda bir seçim kaybetmek tabii ki başarısızlık. Bir o bazda baktığımız zaman her zorluk aslında bir öğretidir. Yani çünkü başarı dediğimiz şeyin aslında arkasında binlerce başarısızlık var ve bu başarı özünü pes etmemeye borçludur.
Kendine inanmaya, azimle çalışmaya ve aslında kendini gerçekleştirebilme umudundan bir gram olsun uzaklaşmadan o hedef için çalışmak demektir. O yüzden ben bu süreci bir adım olarak görüyorum. Tabii ki hatalarımız oldu, söylem biçimlerimiz olsun ama genel anlamda değerlendirdiğimde bu sürecin beni oldukça geliştirdiğini, daha iyi konuşmam gerektiğini, üslubumu nasıl yönde evirmem gerektiğini, neleri görmem gerektiğini mesela daha iyi öğreten çok önemli bir süreçti. O yüzden her başarısızlık bir başarı anahtarıdır diye yorumluyorum ben. O yüzden bu şekilde söyleyebilirim yani.
Bazı mağlubiyetler aslında kazanılmış mağlubiyetlerdir. Sizinkinin de böyle olduğunu.
Evet, kesin.
Diğer sorumla devam ediyorum. Gelecekte tekrar siyasete atılmayı düşünüyor musunuz? Düşünüyorsanız bu kez farklı bir yaklaşım benimser miydiniz?
Şimdi öncelikle bu biraz daha nasıl desem gelecek yıllar için öngörülen planlarım arasında tabii ki ama genel seçimlere yine katılma planım var. Ama şu an kısa vadede daha ziyade kaymakamlık sınavına hazırlanıyorum zaten. Yani bürokratlık üzerinden bir kariyer planım var. Ama ilerleyen yıllarda siyasi kariyerimi tekrardan aktif hale getirmeyi düşünüyorum. Ama tabii ki bu şekilde değil. Çünkü ben adaylığımı ilk açıkladığımda bir partiden mi girsem yoksa bağımsız aday olsam mı diye düşünüyordum. Ama aslında iyi ki bağımsız girmemişim. Çünkü bağımsız girseydim partileşmeyi hiç göremeyecektim. Ve bir sonraki siyasi kariyerimde partileşmeyi deneyerek bir hata yapmış olacaktım diye düşünüyorum o yüzden. Çünkü Türkiye'deki siyasal yapıda partileşmenin siyasal sistem üzerindeki etkisi oldukça kuvvetli. O yüzden bir sonraki adaylığı muhtemelen bağımsız aday olarak olur. Çünkü her zaman o partinin ideolojisiyle, o liderin söylemiyle uyuşmayabiliyorsunuz ve itaatkar bir siyasi omurganız yoksa ve sizin her söylemi kabul etmeniz zor olacaktır. O yüzden benim farklı yapacağım şeylerden birisi bir, seçmenlerin yani halkımızın isteklerine ve ihtiyaçlarına doğrudan kulak vermek. Çünkü inanın görmediğimiz, duymadığımız o kadar çok şey var ki. Ve biz o kadar yüzeysel yaşıyoruz ki bazılarımız bazı hayatlardan o kadar uzak olduğumuz için ne duyuyoruz ne görüyoruz. Tamamen üç maymunu oynuyoruz. Ama insanların çok farklı sorunları var. Ve o yüzden insanlara kulak vermek önemli. En ufak sorunu bile dinlemek gerekiyor. Yani bugün bir amca yahu yavrum benim şu kaldırım taşıyla problemim var dediğinde o kaldırım taşının neden problem yarattığını dinlemek gerekiyor ki iyi bir siyasi lider olabilmek gerekiyor. O yüzden kendime bir önceki seçime kıyasla şunu söyleyebilirim. Daha stratejik kararlar almak ama daha duygusal davranmak. Çünkü ben iki türlü de stratejik davranmıştım ve o noktada halkın yüreğine tam dokunamadığımı fark ettim. Bir sonraki seçimde aslında tamamen yüreğe dokunan bir siyasi süreç izleyeceğimi düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Yaşadığınız problemlerden, politikalardan ve hedeflerinizden bahsettiniz. Ben çok çok teşekkür ederim. Bize zaman ayırdınız. Sizinle güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Umarım hedeflerinizi, kariyerinizi en başarılı şekilde tamamlarsınız.
Sizler de.
Tekrardan teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. Emeklerinize sağlık. Görüşmek üzere.